Seddülbahir Savaşı, Çanakkale Savaşı'nın bir parçası olarak 1915'te yaşanmış bir muharebedir.
We have taken objective Edward.
İtilaf Devletleri, Gelibolu Yarımadası'nın güney ucundaki Seddülbahir bölgesine 5 ayrı noktadan çıkarma yapmıştır. Osmanlı Devleti ise bölgedeki 9. Tümen ile savunma yapmıştır.
Buradan önümüzden gelen olur mu?
Osmanlı güçleri İtilaf Devletleri'nin ilerlemesini durdurmayı başarmıştır. Seddülbahir Savaşı, Çanakkale Savaşı'nın en kanlı ve en önemli cephelerinden biri olarak kabul edilmektedir.
Olur tabii, niye olmasın? Vurdum, en azından bizimki alır onu. Aldı. Güzel. Devam devam devam. C'ye mi gitsek? C'ye gidelim bence. Ölmeden şuradan C'ye bir destek atalım. İki keskin nişancı göz göze gelince birisi ölecek demektir kanka. Allah Allah. Hayır hayır hayır. Bir can. Bir can. 21 can. Kanka bir kolla beni. Mühimmatım var ya, mühimmat değil. O bizi görüyor, biz onu mu göremiyoruz? O öldü, güzel.
We are losing objective Duff.
Burada canım bir toparlansa. Az canı kaldı. Hadi be, nereden geldi? Oy soldan hemen hemen hemen. Nerede? Bizim adam yakında bir yerde mi? G nedir ya?
We have lost objective Duff.
Ya abicim sen orada ne yapıyorsun? Neyse G'den gidelim o zaman. At araba bir şey verseydiniz ya. Aslında var ya, almak üzere gibiyiz ya.
Return to the combat area.
Döndürebiliriz aslında da.
We have taken objective Butter.
Koş koş koş. Bir göreyim, birini göreyim. Güzel, eline sağlık kanka.
Return to the combat area.
Tamam tamam, sakin sakin geçti.
Aha. Ya 20 canım kaldı ya. Bir anda. Öldü güzel. Kim öldürdüyse güzel öldürdü. Geldi geldi kanka, ölme ölme. Hadi be, öldür şunu be. Ama birazcık basmamız lazım. Bu kadar olmaz. Bir yerler almamız lazım. Aa, B'yi al.
We have lost objective Butter.
B'ye desteğe gitseydim keşke. Biraz daha iyi vurmam lazım. Çok zayıf oynadım ya. Aha. Öldü, güzel. Bir yerlere almamız lazım. Çok az bir fark var. Yani kazanalım.
We have lost objective Edward.
Sakin sakin.
We have taken objective Duff.
Adam dalmış bize ya. Yakın mı?
We have taken objective Edward.
Oy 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 oy. Pilot öldü. Aa, ben de öldüm. Pilot ya da birisini öldürdüm orada. Bizim adam inşallah bu yakında bir yerdedir ya. Ne oldu? Öldü. Yapacak bir şey yok D'ye. Hayır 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 hayır. Dur dur, tamam, sakin sakin, geçti geçti. Aman oğlum, bağıra bağıra gidiyor ya. Oy oy oy. Uçaklar uçaklar al.
<laughs> Yılan gibi giderken sokulduk. Bu işi bir değiştirelim artık ya. Silahı değiştirelim. Bak olmayacak böyle. Ama birazcık bastırsak alacağız. Nerede? Güzel öldürdüm. Güzel güzel aldım. Arkadaşlar devam edin oraya.
Bu bomba onlara.
Bu bomba onlara, evet. Bir tane daha aldık. Hadi be. Uçak bir git artık. Bir sal yakamızı ya. Hemen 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 D'ye. D'yi bastırsak alacağız. Efsane bastım orada. Tam zamanında çekmişim. Orası full dolu. Oraya var ya tüm askerlerimiz öldü. Koş çabuk çabuk doğ. Doğ artık doğ. Doğ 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 doğ. D'yi kaybetmeyelim.
We have lost objective.
Oo. Oy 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 oy. Kaybediyoruz kaybediyoruz ya. Kaybetmemeliydik ya D'yi. Ben uzaktan sniper'la düşürebildiğimi düşürmem lazım. Önümde de bir tane adam vardı ama burada bir yerde. Nerede? Oy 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 hay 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 hay. Oo beni görüyormuş ya. Hadi ya çok kaybettik ama ya. Bak 788 20 fark var hadi. Birazcık daha diş gösterin. A'yı birisi alıyor.
We are losing objective George.
C'yi de baskı altına alsak biz G'yi kaybetmememiz lazım. G'ye de çok zayıf kaldık. Çok yakın.
We have taken objective Apples. We have lost objective George.
We have lost objective Freddy.
Lan nereden gördüm ben? Oo, çok adam var. Çok fazla orası. Çok kalabalık.
We have taken objective Charlie.
Bir öne geçsek, bir alsak şurada var ya, çok iyi olacak. Bunu alayım ya. Nereye? Oo, F gitti ya. F gitti bu sefer de babacım ya.
An infiltrator kit is available near your location.
Bize uçak kullanmayı bilen birileri de lazım. Ya nereden görüyorsun da sıkıyorsun bana ya? Abi tepemize. Nereden görecek? Tepemizde. Ağzıma düşürdü düşürdü. Bok bok ya. Silahı niye aldın ki? Burada ölürüm ya. Ama öl artık ya. Öl artık ya. Nereden bir seçtim bu lanet silahı ya? Ya beni kaldırmasaydın kankam ya.
We have taken objective Freddy. We have lost objective Apples.
Abi. Kaldırmayın. Bak sakın kaldırmayın. Çok güzel, çok güzel. Öne geçmişiz. Çok güzel. G'de doğamıyorum. Burada doğayım, burada. G, G. Ya gittik. Nerede doğduk ya?
We are winning.
Yırtıl. Abi çok kıl payı.
We have taken objective George.
Tam kafa kafaya. Bir yeri bırakmamamız lazım artık. Ne oluyor ya? E'ye gidelim, E'ye. Koş koş. Sakın salmayın, sakın. B'ye gidiyor elden. G'yi almışız zaten.
We have lost objective Charlie.
Tamam. Burada doğamayacaklar bir süre. B gidiyor. Abi çok kıl payı var ya, kaybetmememiz lazım. Nerede adam var mı? Na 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 na. 991. Alalım la. Alalım hadi la. DDS çıkayım ben. 995 aldık ya. Geçemezler bir yerlerde. Tamam işte bu temiz.